Feyyaz. Yani ben geldim. Kulağından küpeni aldım, çiçek taktım. Feyyaz. Ama oraya nasıl geldim? Nereden o cesareti buldum? Feyyaz fotoğraflar. Ne fotoğrafı? E o kına düğün, ben o kınada o küpeleri takmıştım. Görünecek. Nerede fotoğraflar? Dükkanda. Usta? Feyyaz. Feyyaz gel. Feyyaz'ın içinde domates var ya. Allah kahretmesin ya. Cumali. Ablam hoş geldi. Hoş bulduk. O ne? Düğün albümüymüş. Ayşimler getirdi. Ay göndermişler mi? Sağ ol canım. Sen bak istersen. Karşısı müsait. Daha dur dersen. Sağ ol canım. Teşekkür ederim. Hadi. Sağ ol. Görüşürüz. Mustafa. Görüşürüz. Ay. Allah. Allah. Ay. Laylumlara da sarılmışlar. <laughs> <laughs> canım canım. Allah. <laughs> Ayşim dedi ki annem dükkanda değil belki dönmemiştir. Döndüyse? Döndüyse bakacak baktıysa bitti Feyyaz. Böyle dükkana böyle koşarak girmesek mi acaba? E, ya ne yapacağız ya? Ya ne bileyim ustam gördüyse. Hakim abi arasana sen bir. Gitsin oyalasın o onu. Gözlerim gözlerine değdiğinde anladım. Dedim hakim sen yandın. Her sabah başka bahar olsa da ben uslandım. Kızır oldu. Yok olmadı. Şöyle ne demiş şair? Ne de, ne demiş? Bu ne? Ne zırlıyor? Açmayacağım. Feyyaz mı? ne yapacağız? Ne oldu oğlum? Feyyaz ne yapacağız? Dur alo açtı açtı. Aç. <laughs> alo Hakim abi. Abi git ustamı durdur. Niye? Ah, ah Feyyaz ah Feyyaz. Tamam kapat kapat ben gidiyorum. <laughs> ee, kıymet. Ay Hakim. Gel gel bak gel. Hayrola? <laughs> bak şunlara bak. Annem. Usta. Ne oldunuz? Annem ay dedi gel dedi. Dedi dükkanda dedi dedi kimse yok deyince de biz geldik. Ben de dedim yani gidiyorum dedi gelmedi geliyorum de, dedim demedi deyince ben de hani bir kola çeneyim dedim. E ben geldim buradayım gittim geldim tamam. O ne? Bakın şunlara bakın ay düğün kına fotoğraflar. Çocuklar bunlar en büyük anı. Öyle. Bak Füsun bak. Bak şuna bak. Bak Füsun bak ne güzel çıkmışsın. Canım canım. Burada ne kadar güzel gülmüşsün yavrum. Pardon bir bakabilir misiniz bana acaba? Da, bak yavrum. Bak. Baksana. Hı ee, Kıymet ben diyorum ki acaba ben müsaade edersem bunlardan alsam da bunları hani yaptırsam kendime. Olur mu hakim rica ederim lütfen. Bizzat ben yaptırıp sana en güzellerinden göndereceğim. Evet. Bak kız bak şu bak. Şu yüzünün güzelliği, makyajın, Allah'ım saçın, başın, kıyafetin. <laughs> Fotoğrafı da var. Oldu. Anı Abimi kınasın. <laughs> ya, bağırma. A. Ama yani, Mihran kırk kere aradı. Daha ne yapalım ya? Tamam, ne? Hey, Allah Allah. A -a. Ne yapıyorsun ya? Yemesene çocuğun tatlılarını. E ne var? Ben de acıktım ama ne var yani bunda? O zaman gidelim hadi. Var mı Lütfen? Ben Ayşem'i çağırırım. Ne yani? Şimdi hepsini yiyeceksin mi Ne var yani? Şu gül böreğini versen ne olur yani? Tamam. <laughs> Helal et. <edin>. Helal olsun. <laughs>

kızın çeyiz eşyalarını koyduğu çantanın içinden çıktı. Beyaz. Bırak, bırak gideceğim. Bırak, bırak. Altan Abi bırak. Göstereceğim dur. sana. Bittin Feyyaz sen. Sana görevi göstereceğim. Bu halde olmaz. Altan. Asıl, Asıl, <laughs> Asıl, Asıl, Asıl Füsun! Asıl olmaz Asıl Füsun! Asıl Füsun! Asıl Füsun! Asıl Füsun! Asıl Füsun! olmaz. Füsun! Asıl olmaz Asıl Füsun! Asıl Füsun! Asıl olmaz. Füsun! Asıl Füsun! Asıl Füsun! Füsun! Asıl Füsun! Füsun! Sen de Şimdi kalk. Kalk. Aç, aç, kalk. Sakin. <laughs> Titreme oğlum. Bir şey ya. Yordun ya. Tamam ya. Tamam ha. Otur abi. Tamam oturacağım. Ha? Oturacağım oturacağım. Ha işte böyle ya. Tamam ya. Tamam tamam. Pardon ya. Olur. Kan beynime sıçradı. Şimdi böyle bir olay. Benim de başıma gelse benim de kan beynime sıçrar. Olur. Ki yani şaşırdım. Şaşırtıcı ama oldu. Ne yapalım? Tahmin iyiyim. Sen medeni bir insansın. Tabii canım. Sen? Ben medeni bir insan. Ve medeni bir insan olarak alacaksın karşını, Füsun'u, Feyyaz'ı. Sen soracaksın, onlar cevaplayacak. Ha? Selma ile Mihran kardeşlerimiz, kardeşlerimizin özel bir günündeyiz. Onların yanında olmamız gerekiyor. Tamam, gel bakayım. Gel buraya. Tam, tam, tam. Hadi bakalım. Aşk, yoruldum. Şey yap. <laughs> tamam, ben iyiyiz. Tamam, sen ne? <laughs> Artık! <Aa! gülüyor> ha? Kaçırdık mı? E ee, yani oğlum, neredesiniz? Ya, affedersiniz. Dükkanda işler biraz uzadı. Sema, yüzüne bakacağım. Bak! <laughs> Miran. Hayırlı <laughs> e, olsun. Beyazı, karısı başına. Ne? Yo, ha, evet, evet, tabii, sağ ol. <laughs> Miran. Nasıl? Yapmış. Allah'ım <laughs> ya, canım benim. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş. Ha, ne oldu? <laughs> Aman duygulandım ben her zamanki. ki. <laughs> ee, o zaman? Kıymet ablam? Kimse gelmedi mi ya? E bizim gelmedi. Allah Allah. Ee, e, teyzem sizde değil miydi? Yo. Kıymet. Tamam. Ne de sen haklısın. Yani ben ne yapayım şimdi? Ne yapayım yani? Milletin yüzüne nasıl bakayım? i̇yi de oldu artık yani. Ne demişler? Olanla ölene çare yok. Ama hakim. Ya sen yerden göğe haklısın ama bugün Mihran'la Selma'nın... Feyyaz! Ay! Aman! Ulan Feyyaz! E, Atakan! Ulan Feyyaz! Oğlum, Atakan dur dur! Dur Hakim abi, abi dur! Abi, bir dakika, bir dakika. Dur bırak abi! Abi, bırak! Dur bir şey! Abi dur. lütfen! Bir dinle, bir dinle. Hakim abi! Tamam, Ay! Feyyaz! şimdi size bir dans yakışır. Hı -hı. Bekleyelim mi yoksa? Ya bekleyelim. Ne bekleyeceğin ya? Evlenme teklifi etmiş, kabul etmişsin, yüzüğü takmışsın. Hadi gelselerdi zamanında. Doğru söylüyorsun.

Ay. Atakan ne oluyor? Kime diyorum kime? Atakan. Ya Atakan abi. ne yapıyorsun? Beyaz! Beyaz! Abi lan dur! Kaldır beni dur! Dur! Abi dur! Ya abi, sakin ol! Sakın dur! 好，伯乐，好嘛，伯乐。 Ulan benden saklanır mı? Al, al, al. Bırak. Bırak. Bırak A, gidi. Tamam. Ulan bırak. Abi. Bırak, bırak. Evet, bırak. Ya, bırak. Abi, gel, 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 Atakan ne yaptın yavrum? Ay çocuk gitti. Feyyaz. Yes. hadi dur. Ulan biz kardeşleriyiz. Kaldır bacağını, kaldır. Bırak. Al, al. Konuşacağım. Abi, abi, konuşacağım dur. oğlum. Sadece konuşacağım. Al. Bak al, gel. beni bıraksan. bırak. Baba, Ulan biz yavrum ya. Şey, ya. Ulan yavrucuğum. Ya. Ya, ya, Ulan, ya. Ya, ya. Ulan ya. Allah'ını seversen götürmeyin beni.